Çok da önemli bir konu. İstanbulluları çok yakından ilgilendiriyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz Ocak ayında İstanbul adeta kara teslim oldu ve orada gerçekten çok ciddi sıkıntılar yaşandı.
Yaşandı.
Saatlerce, 24 saati aşkın süre vatandaşlar yollarda kaldı, evlerine gidemedi, araçlar yolda kaldı. İnsanlar arabalarında geçirdiler geceyi. Çok sıkıntılı anlar yaşandı.
Normal.
Geçtiğimiz hafta Perşembe günü yine İstanbul kara teslim oldu. Bir VTR'si var, arkadaşlarımız hazırlamış. Bir izleyelim bakalım neler olmuş İstanbul'da.
Çek şuraya bak, berbat, ortalık berbat yani. Gidiyor, devam devam. Abi ne yapıyor ya? Mağdur olduk. Otobüsler geldi geçti olarak görünüyor ama ortada bir şey yok.
Vatandaş yolda, İmamoğlu sınıfta kaldı.
Çıkamıyoruz. Bak araba ilerleyemiyor. Adam şurada kalmış, gidemiyor.
İstanbul'da geçtiğimiz Ocak ayında etkili olan yoğun kar yağışı, İBB'nin önlem almaması ve yetersiz müdahalesiyle adeta felakete dönmüştü.
Yer Kısıklı, İstanbul'un göbeği. İBB yine sınıfta kaldı. Bravo.
İstanbullular saatlerce yolda kalırken İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu İngiltere Büyükelçisi ile balık keyfindeydi. Üstelik vatandaş esaret yaşarken kar küreme araçları İBB Başkanı'nın yollarını açmak üzere tahsis edilmişti. Ve İstanbul bir kez daha kara teslim oldu.
Geldi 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 geldi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi yeterli tedbirleri almayınca ulaşım kilitlendi, peş peşe kazalar meydana geldi. Oysaki Meteoroloji Genel Müdürlüğü, AFAD ve İstanbul Valisi Ali Yerlikaya günler öncesinden uyarılarını yapmış, valilik trafiği rahatlatacak tüm tedbirleri almıştı. Okullar tatil edilmiş, kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan personellerin büyük bölümüne izin verilmiş, motosikletlerin trafiğe çıkması yasaklanmıştı. Ancak tüm bu kolaylıklara rağmen İBB bir kez daha sınıfta kaldı.
Her yerdeyiz, teyakkuzdayız.
Ve 16 milyonluk İstanbul'da kar yağışı adeta kabusa döndü.
Bütün tedbirler alınmış durumda.
Of! Ay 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 ay, çıkın oradan, çıkın! Of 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 of! Of!
Evet, gördüğünüz görüntüleri, gerçekten çok sıkıntılar yaşandı İstanbul'da. Arayollar berbattı. Yani evden çıkamaz hale geldik. Ben zaten kar yağıyor dendi mi eve kapanıyorum. Çünkü bu manzaralarla karşı karşıya kalmak istemiyorum. Yolda kalırım diye korkuyorum.
Normal tabii yani Ekrem Bey balıkçıya mı gidecek?
Nedir?
Murat Ongun tatile mi gidecek? Bunu düşünürseniz insan evinden çıkamaz yani normal.
Hayır, neden bunlar yaşanıyor? Yani gerçekten İBB'de tuz mu yok, kar küreme aracı mı yok? Sorun nedir? Ben onu anlayamadım.
Şimdi sorundan ziyade önce bir konunun bir başlığına bakıp hemen sorunu anlatayım.
Tamam.
Öncelikle Sayın İstanbul Valimize buradan teşekkür ediyorum. Niye? Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten art niyetli bir vali olmuş olsa. Yani şimdi bir Ukrayna-Rusya savaşı oluyor. S-400'leri kaldırın. Kanal İstanbul'u durdurun. En ufak şeylerde hemen devletin önemli projeleri hakkında bu tür beyanlarda bulunanlar.
Hı hı.
Bir yandan da bakıyorsunuz bir vali var. Tam tersine bir siyasi beklenti kesinlikle doğması için değil, tamamen vatandaşın rahat şekilde hayatını sürdürebilmesi için onların sağlığını, onların yaşantısını düşünerek hareket ediyor. Ne yapıyor? Bu gece ve yarın aralıklı olarak işte kuvvetli sağanak yağış var diyor, kar yağışı.
Evet, evet.
Cumartesi akşam saatlerinden itibaren kar yağışlarının etkisi de artacak diyor. Vatandaşını bilgilendiriyor. Ve daha sonrasında onlarca tweet attı. Ben birkaç tanesini getirdim. Bakın zorunlu olmadıkça çıkmayın vesaire. Okulları tatil etti. Kamu personellerine izin verdi. Efendime söyleyeyim motosikletleri hepsini bir şekilde trafikten çekti.
Motokuryeler, evet.
Tırları biliyorsunuz parklara çekti. Onlara rica etti ve onlara gitti.
Hı hı.
Oralarda yemek ikram etti. Çay ikram etti. Şimdi böyle bir vali var. Öbür yandan tek yapması gereken iş yolları küremek. Kar araçlarını çalıştırmak, yolları küremek. Sayın Ekrem İmamoğlu. Ama Ekrem İmamoğlu bunu yapmadı.
Ya mutlaka yapmıştır ama yetersiz kalan ne? Yani biz onu anlayamıyoruz.
Yani Allah aşkına ne yapacaktı Sayın Vali? Sokağa çıkma yasağı mı ilan edecekti Ekrem İmamoğlu'nun çalışmadığını göstermemek için yani. Elinden gelen her şeyi desteği verdi Ekrem Bey'e.
Hı hı.
Bütün desteği verdi. Ne yapsaydı yani sokağa çıkma yasağı ilan edip insanlar hiçbir şey olmamış gibi "Aa, Ekrem çok iyi mi çalışsın" diye bir karar mı almasını bekliyordunuz yani Ali Bey? Ne yapacaktı? Elinden gelen her şeyi yaptı. Ki yani sevgili Şahan Gökbakar ki birilerine göre farklıdır, birilerine göre farklıdır. Ben kendisini az çok birazcık tanırım. Ki o bile bilir kişi olarak dedi ki Ekrem İmamoğlu'na, bak dedi bu sefer personel araçlarını, teçhizatını hazır etsin, sonra bir anda kar geldi falan bunlar yok dedi. Yani Ekrem Bey Şahan bile uyardı. Ki şu an biraz Şahan hafif muhalefet yapıyor. Yani hafif değil, tam bir muhalefet tarafında yer alıyor.
Hı hı.
Ama buna rağmen, Şahan'ın uyarısına rağmen Ekrem İmamoğlu kimseyi dinlemedi.
Şahan'ın uyarısı önemliydi yani dinlemesi mi?
Tam Ali Yerlikaya'yı dinlemedin, bari Şahan'ı dinleseydin yani. O da seni uyardı ama onun da maalesef söylediklerine karşı hiçbir şey yapmadı. Ve İstanbul halkı perişan oldu.
İşte bunların devlet yönetimi de bu kadar olabilir en fazla. Çünkü bunların yönetiminde işte boş yolları bile küreyemiyorlar. Boş yollarda bile insanlar otobüsleri itmek zorunda kalıyor. Karın, kışın içerisinde sefalet çekmek zorunda kalıyor. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetiminin en büyük göstergesidir. 16 milyon İstanbullu, yapacak bir şey yok. 5 yıl çekeceksiniz işte bunu. 2 senesi, 2,5 senesi daha kaldı. İşte 2,5 sene sonra tekrar seçim olduğu zaman artık İmamoğlu ile alakalı kararı ona göre vereceksiniz. İstanbullular bunu hak ediyor mu diye Allah aşkına. Sabah bizim burada canlı yayın ekibimiz Tahir Sarıkaya'nın programı gelemedi yayına. Teknik ekibi biz buraya getiremedik.
Evet, arkadaşlarımız o gün yayın yapamadılar.
Canlı yayın yapamadık. Sabah saat 6'da gelecekler. Duygu Hanım 6'da.
Hı hı.
Yani ekip 6'da geliyor. Ne bir araba var, ne bir sıkıntı var. Araçlar gelemedi. Arabalar yollarda kalıyor. Böyle bir rezillik çekilebilir mi? Biz çekiyoruz işte burada bunu. Bütün vatandaş ne rezillikler çekti. Ama buna rağmen Murat Ongun tweet atmaya devam ediyor.
Bir tweet attı, evet. Onun için ne diyeceksiniz?
Allah aşkına şu tweet'e bir bakar mısınız? Ya bu insanlarla dalga geçmek değildir de nedir? Bir bakar mısınız? İstanbul'u etkisi altına alan kar yağışı birden başlayıp çok kısa sürede 15-20 santim kar kalınlığına ulaşabilecek şekilde yeri tutma özelliğine sahip.
Önemli bir açıklama.
Kar şimdi kar havada kalmıyor benim <laughs> bildiğim kadarıyla. Yeri tutma özelliğine sahip. Hep bir bahaneniz var yani. Kar yeri tutar tabii. Nereye tutacak kar? Yani böyle bir saçmalık olabilir mi? 15-20 santim kalınlığına ulaşabilecek şekilde yağıyor diyor. Bunu günlerdir meteoroloji söylüyor. Şimdi sorun ne? Kar yağmadan önce solüsyon atılır. Kar yağmadan önce.
Hı hı.
Hemen kar hafif düştüğü an önce solüsyonu atarsınız. Sonra 6-7 saat içerisinde de tuzlamaya başlarsınız.
İşte tuzlansa tutmazdı bu tutma özelliği var dediği kar, değil mi?
Evet. Yeri tutma özelliği giderdi gibi geliyor yani karın.
Evet.
Ama şöyle bir durum var. Bunu da söylemek istiyorum. Bu niye bu hale geldi? Çünkü kalifiye bütün elemanları işten attılar. Biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ekrem İmamoğlu kar işinde uzman olan, İstanbullu kar yağdığı zaman bu sorunla karşılaşıp tecrübelenmiş, yurt dışında eğitim görmüş olan bütün ekipleri görevden aldı.
Hı hı.
Niye? Cumhuriyet Halk Partileri getireceğim diye. Ne oldu? İstanbul'un burnundan geliyor. Ya senin 3 tane yandaşın gelecek diye İstanbullular bu sıkıntıyı çekmek zorunda mı? Niye atıyorsun oradaki insanları sadece AK Partili olma düşüncesinden rahatsız olduğun için? İşte bunlar böyle. Diyorum ya yarın mesela Selçuk Bayraktar'la da ilgili aynı. İHA SİHA ya aman onlardan olmasın. Bu işin hemen önünü kesin diyecekler. Bir kar küreme arabasına dahi hazmedemiyorlar bunu AK Partililer daha iyi biliyor diye. Bu işte tecrübeliler diye. Bunu bile hazmedemiyorlar. Ve maalesef bunları işten atıyorlar.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kar küreme araçlarına ne olmuş? Yani vatandaşlar da sürekli isyan ediyor. Nerede bu kar küreme araçları? Çok az görünüyor.
Ya geçen karda zaten lastikler kabaktı.
Kepçeyi indirip kaldırmayı bilmiyorlar. O yüzden arabaları biçerek geçti. Çünkü normalde tecrübeli olan arkadaşlarla konuşuyoruz.
Hı hı.
Özellikle bu belediyede işten atılan bazı arkadaşlarla da görüştüm. Onlar bana diyor ki ya Osman Bey, bir bayırdan aşağı bir kar küreme aracı kaymaya başladıysa biz onu kepçenin önüyle durdurabilme kabiliyetine sahip kişileriz.
Hı hı.
Bunun eğitimlerini alıyoruz. Ama tabii sen bu kişileri alırsan, hatırlayın geçen sefer çok affedersiniz içkili olarak bir araba kar küreme arası devrildi.
Evet.
Sen sarhoş adamları koyarsan şeyin başına, kar küreme aracının başına ne olacak?
Vermiştik onu da.
Ne bekliyoruz yani? Sonuç bu.
Evet, geçtiğimiz Ocak ayında Balıkçı'da olduğuna dair haberler gelmişti Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ama bu defa Akom'daydı. Akom'dan yönetiyordu. Aslında bu defa
Bakın bu haberi doğrultamadım. Onu söyleyeyim. Yani
daha olumlu sonuç doğabilirdi.
şimdi şeyi doğrulatamadım.
Kar mücadelesinin başındaydı.
Kar mücadelesi olurken bu sefer de bir internet sitesinde gördüm. Getirdim. Tabii doğru olup olmadığını bilmiyorum.
Hı hı.
Sayın İmamoğlu bununla ilgili bir açıklama yaparsa öğrenilebilir. Danimarkalı konsolos da yemek yedi diye bu sefer bir haber çıktı.
Evet.
Ama işte Akom'da zannediyorum yemek yenilmiş.
Hı hı, hı hı. Böyle haberler okuduk, evet.
Bu doğru mudur değil midir bilmiyorum.
Yansıdı.
Ama Sayın İmamoğlu'nun bu yemek yeme işinden bıktık yani. Bir kar yağarken de Allah aşkına biriyle yemek yemesin. Otursun karın açılması için mücadele etsin. Ya simit ayran ye bir günde ne olur yani. Birisiyle de görüşme. Eğer bu görüşme gerçekse, yani Danimarkalı bir konsolos da gerçekten yemek yediyse, bir, Sayın Kılıçdaroğlu'na çok ciddi anlamda bir posta koyuyor.
Bunu bilinçli mi yaptı sizce?
Evet, bunu bilinçli, eğer bu yapıldıysa bu bilinçsiz yapılamaz. Bu bilinçlidir. Ama ben diyorum ya işte Murat Ongun bununla ilgili bir açıklama yapmadı. Sayın İmamoğlu da bir açıklama yapmadı.
Hı hı.
Haberi doğrulatamadık. Ama böyle bir haber medyada yer aldı. Şimdi bunun doğru olup olmadığını öncelikle bilmemiz ve bunun üstüne konuşmamız lazım. Ama söylediğim gibi Sayın İmamoğlu'nun bu yemek yeme işinden bir an önce vazgeçmesi lazım. Kar ya her zaman aynı şeyi yaşıyoruz. Bu bir tesadüf değil demek ki.
Yemeğe düşkün mü diyorsun?
Yani kar yağarken efendime söyleyeyim balıkçıya gidiyor. Kar yağarken Murat Ongun kar tatilinde. Sel basıyor Bodrum'da tekne tatili ve soru soruyorsunuz. Ne işin var tatilde diyorsun. Tatil bana yakışıyor diyor. Dalga geçer gibi. İnsanlar affedersiniz kanalizasyondan çıkan pislikleri evine basmış olan kanalizasyonu boşaltmaya çalışırken tatil bana yakışıyor diyen bir belediye başkanı var. Bu konudan bir an önce vazgeçmesi lazım ama 2 sene sonra zannediyorum 2,5 sene sonra halk İmamoğlu'ndan vazgeçecek.
Vatandaş geçen sefer tepki de göstermişti. Tekrar bir büyükelçiyle yemekte olması, evet, gerçekten ilginç.
Doğruysa.
Evet.
Ben teyit edemedim doğruluğunu, işin doğrusunu söyleyeyim. Çünkü Sayın İmamoğlu bir açıklama yapmazsa bunun doğruluğunu bilemeyiz.
Evet.
Evet.
Peki.
Devam edelim. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Beşiktaş'taki 112 çınar ağacını kesti.
Kesti.
Evet, ne diyeceksiniz? Bu çınar ağaçlarının aslında hastalandığı, kanser olduğuyla ilgili haberler geldi. Bu çınar ağaçlarının kesilmesine yönelik karar alındığında da aslında orman mühendisinin o gün kurulda olmadığına dair haberler de var. Siz ne diyeceksiniz? Bu ağaçlar kurtarılabilir miydi? Çınar ağaçları çok önemlidir. Asırlık ağaçlardır. Ne söylersiniz? Bunların tedavileri mi yapılmadı? Durum nedir? 112 ağaç dile kolay.
Bu ağaçlar Abdülaziz döneminden kalmış.
Evet.
Yani 150 yıllık ağaçlarmış. Bugün bu kişi, bununla alakalı bir uzman bir kişiyi dinledim.
Hı hı.
O anlatıyordu. Şimdi buradaki enteresan durum şu. Yeni başlamış bir inşaatın önündeki ağaçlar kesilmiş. O yüzden tabii vatandaşın aklında bu noktada ciddi kuşkular var. Şimdi sadece inşaatın önündeki ağaçlar kesilirse vatandaş da şunu soruyor. Ya diğerleri niye kanser değildi? Bir tek bunlar mı kanser diyor. Niye bir tek bu ağaçları kestiniz diyor. Şimdi Beykoz'da da aynı şekilde böyle kanserli ağaçlar varmış. Belediye bunların tedavisi için uğraşmış vesaire. Bunlardan bir kısmını kurtarmış.
Hı hı.
Ama bunlar 150 yıllık ağaçları hemen kesmişler. Bunun sebebi ne? Kime sormuşlar? Bununla alakalı halkı bir bilgilendirme yapmışlar mı? Hayır. Herhangi bir durum olmuş mu? Hayır. Şimdi burada da gezicilerin iki yüzlü ortaya çıktı. Tam iki yüzlü oldukları ortada Gezi Parkçıların. Hiçbir açıklama duydunuz mu İmamoğlu'ndan? Hayır. Bir pankart, bilgilendirme, yazı o da yok. Niye gitmediniz geziciler oraya? Soruyorum. O sanatçı tayfası neredeydi? Ya ağaçları kesiyorlar. Neredeydiniz? Niye gitmediniz? Hani siz yeşile çok düşkündünüz. 150 yıllık ağaçları kestiler. Niye gitmediniz? Niye Ekrem İmamoğlu'na bir tepki gösterip aa bunlar kanserli tamam o zaman biz dönelim gibi bir tavırları dahi olmadı. Hiçbir şekilde gitmediler dahi. Ses dahi çıkartmadılar. Nerede oyuncular? Ay, sormak istiyorum. Hiçbiri yok. Hepsi ölüm sessizliğinde. Neden? Çünkü kendilerinden biri yaptığı zaman bunlar ses çıkartmaz. Maalesef böyle ikiyüzlüler. Bakın ben size söyleyeyim. Ki zaten Gezi'de olayın ağaç olmadığı da ortadaydı.
Yani burada ama ağaçlar kansere yakalandı diye kesildiğine inanmış olabilirler mi? O yüzden tepki vermemiş olabilirler mi?
Nereden biliyorlardı kanser olduklarını ağaçların?
Öyle bir <laughs> açıklama geldi.
Açıklama yoktu ki. Mesela ben ilk kestiğinde dedim ki
Şahan Gökbakar'a soruldu mesela. Onun için ne diyeceksiniz? O da sahip çıktı. Ağaçlar kanser olmuş, o yüzden kesilmiş, ben buna ne diyeyim ki dedi.
ya şimdi Şahan'ın şu süreçte artık durumu bir taraf haline geldi.
sanki Cumhuriyet Halk Partisi'nden daha çok Cumhuriyet Halk Partisi'ni savunur bir duruma geldi.
Hı hı.
Bence onun için iyi bir durum değil. Bunu tamamen iyi niyetli olarak söylüyorum. Yani Şahan Gökbakar veya Cem Yılmaz, ya mesela Gökhan için aynısını söylemiyorum Oğuz için. Yani o bitti yani. O kendisine konser alabilmek için Ekrem İmamoğlu'na takla atıyor. O başka bir durumda. Ama şeye baktığınız zaman işte Şahan'a, Cem Yılmaz'a vesaire, ben sanatçıların bu kadar radikal şekilde siyasetin içerisinde yer almalarını zaten hoş görmüyorum.
Hı hı.
Yani bunu kendi açımdan da söylüyorum. Yani Şahan komple AK Partili, Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül veren birisi de olsa aynı şeyi yine söylerdim. Ya sanatçıların tarafsız olması bence daha iyi. Niye? Hepimiz filmlerini izliyoruz. Hepimiz stand-up'larını izliyorsun veya gidiyorsun şovlarını izliyorsun, gülüyorsun, eğleniyorsun. Ama böyle bir durumun içerisinde ben onların zaten siyasete karışmasını doğru bulmuyorum. Ama şimdi Şahan çok taraf oldu zaten şu sürecin içerisinde. Sanki böyle bir siyasi istikbal bekliyormuş gibi de bir belki amacı da olabilir, onu da bilemiyorum. Olabilir. Gayet demokratik bir ülkedeyiz. O da gelir aday olur ama o yüzden yani Şahan'ın burada ses çıkartmamasının sebebi şu. Şimdi ne diyecek? Ekrem İmamoğlu'nun seçilmesi için kendini parçaladı. Onun yaptığı bu hatayı nasıl söyleyecek? Çok kolay bir şey değil yani.
Değil.
Evet.
Siz yine burada sanatçıların, işte komedyenlerin ikircikli bir tavır sergilediğini söylüyorsunuz.
%100.
Bir tepki gerekiyordu o zaman.
Ya bu her camiada oluyor. Ben yani bunu AK Partili de yaptığı zaman doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Sanatçılar bence siyasete karışmamalı. Hepimizin sanatçısı olmalı. Şimdi ben Tarık Akan'ı oyunculuğunu beğenen ve seven birisiydim. Ama ideolojik olarak, yaşantı tarzı olarak yani nefretimi kazanan bir insan. Açık söyleyeyim. Şimdi Kadir İnanır'ı Türkiye'de herkes beğenir. Oyunculuğunu beğenir. Filmini izlemeyen yoktur. Ama gidip HDP'nin arka bahçesinde, HDP'nin destekçisi, HDP'nin tam onlarla birlikte hareket eden bir kişi durumuna geldiği zaman gönlünüzde en ufak bir yeri kalmıyor. Bunu ben doğru bulmuyorum. O yüzden söylüyorum.
Hı hı.
Evet.
Peki.